Hey, o bavulla ne yapıyorsun? Aa, bilmem, belki de tatile çıkıyorumdur. Londra mı? Yok artık. Müthiş. Evet, orada harika zaman geçireceğim. Ha? Bensiz gidiyorsun yani, anladım. Bana gerekecek giysileri almalıyım. Hmm, hangisi daha iyi acaba? Mavi mi, kırmızı mı? Ama biliyor musun, ben hiç Londra'ya gitmedim. Aslında ikisini de alayım en iyisi. Sorun çözüldü. Lütfen, lütfen, lütfen seninle geleyim. Ah, bilemedim. Sadece bir biletim var. Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Hadi şu işi yapalım. Sadece şu bavulumu açayım. Pekala, kendini içine sıkıştır bakalım. Neyse ki bu kadar küçüğüm, yoksa bu iş hayatta olmazdı. İşte böyle, mükemmel. Sen iyi misin? Pekala, biraz da giysi koyayım, seni sıcak tutar. Şimdi fermuarı kapatıyorum. Her şey güvenli şekilde bavulun içinde. Uf, çok da zormuş. Vay canına, düşündüğümden çok daha ağır oldu. Umarım orada rahattır. Bagajıma özellikle dikkat etmem gerekecek. Londra, biz geliyoruz. Ih, içinde o varken çok ağır. Pekala, şimdi bavulu açayım da onu çıkarayım. Sanki dünyanın en uzun fermuarı gibi geldi, yemin ederim. İşte bitti. Londra'ya hoş geldin Sofia. Yaşasın beleşe seyahat. Parti şimdiye kadar bayağı iyi geçti. Bak, orada kendi başına duruyor. Acaba yarın ne yapsam? Oraya gideceğim, bana şans dile. Hey, bu şarkı harika değil mi? Ben de dans etme isteği uyandırıyor. Oh, evet, bildiği en iyi dans fikirlerini gösteriyor. Şey, pardon, gitmem gerek. Burada kalamam. Ah, gitti. Olamaz. Dansımı hiç beğenmedi. Anlamıyorum, bu figürü bile yapmıştım. Ay, of, oh, çok kötü kokuyor tam da yüzüme doğru. Kısa boyumun yarattığı sorunlara şu çözüm olabilir. Şunu tacımın altına sokuyorum. Ve böylece yüz kalkanım oluyor. Aa, şey, güzel bir yüz koruması. Neyse, dediğim gibi. Nasıl bundan etkilenmez ki? Bu film muhteşem olacak. Buyurun. Bir kişi lütfen. Bu yetişkinler için ufaklık. Ama yaşım neredeyse yirmi. İçeri girmeme izin versene arkadaşım.
Ay! Müdürünü arayacağım. Geliyor musun? Sorun ne ya? Herkesin beni çocuk sanmasından bıktım artık. Biz de başka bir şey yaparız o zaman. Ne yaparsam yapayım çocuk muamelesi görüyorum. Ama bir fikrim var. İstersen bana yardım edebilirsin. Hayır. Eğlenmek istemiyor musun? Hayır dedim. Hayır. Hayır. Bu haksızlık. Ama mükemmel oldu. Ben şurada duruyorum. Tamam. Rahatmış aslında. Hadi gidelim. Yavaşça. Bir kişi lütfen. Öyle mi? Korku filmlerine bayılırım. Sanırım sorun yok. Yemin ederim yaşım tutuyor. Tamam. İyi seyirler. Tamam, işe yaradı. Ve perdeyi kapadı. Çıkabilirsin. Harika bir fikir olduğunu söylemiştim. Işıklar niye yandı ya? Film bitti mi? Bir vanilyalı latte geliyor. Merhaba, şey ısmarla... İyi günler bayım. Bir filtre kahve lütfen. Taze yaptım. Buyurun. Biraz temizlik yapayım. Sipariş verebilir miyim acaba? Fare sesi mi duydum? Sahipten sesler mi geliyor? Ha? Aa, neredeyse sizi göremeyecektim. Ben de bir kahve alabilir miyim lütfen? Hemen geliyor. Senin için de yeni hazırlanmış bir fincan kahvem var. Teşekkürler. Ay ne şeker şeysin sen öyle. Yeter ama. Hey, bu çocuk boyu falan mı? İyi günler canım. Çocuk bölümünde takılabilirsin. İyi eğlenceler. Niye herkes yaşımı küçük sanıyor? Bu neye gülüyor böyle? Ben seninle oynarım tatlım. Hayvanları sever misin? Onlar da seninle oynamak istiyor.
En sevdiğim şarkıyı duyuyorum. <coughs> Aa, öyle mi? Partiye hazırız. Bu akşam çok havamdayım. Bundan emin misin küçük hanım? Burası için biraz kısasın bak. Aa, lütfen bayım. Beni aldatmak mı istiyorsun? Ah, bu bakışlar. Hayır. Eminim çikolata seviyorsundur ha? Hepsini alabilirsin. <laughs> Çikolata mı? Ay, iyiymiş. Hey, o da ne? Ha? Çok korkunç. Hey, yetin artık sen. Ama çok adaletsizsin. İçeri giremiyorum. Hmm, dur bir düşüneyim. Ne dersin, buraya sığabilir misin? Hadi deneyelim. Evet. Pekala, hazır. Merhaba bayım. Bir kişi lütfen. Ay, işe yaradı. İzle bizi Dünya Parti yeni başlıyor. Ortalık sakin. Güzel, takım çalışması iyidir. Pekala Rosie, ne kadar alçaktan geçebilirsin? Evet. Kafa atayım, evet. Odaklan, odaklan. Huu. Bu kadar mı aşağıda sadece? Boyumdan da yüksekte. Eğilmem bile gerekmedi. Biraz daha zorlayıcı olsun lütfen. Şimdi oldu. Bunu yapabilirim. Gördünüz mü? Sıra bende. Bu fena değilmiş. Neyse. Eyvah. Ah, dünyanın sonu mu geldi, ne oldu? Sinemaya gideceğiz, unuttun mu? Ah, üstümü değiştirmeliyim. Nerede şu kazak? Ah, o çok yüksek. Neredeyse oldu. Ah, siperlere. Aa, ben iyiyim. Yani iyi gibiyim. Eyvah! Nereye gitti bu? Telefonla her zaman cevap verir.
Çaldığını duyuyorum ama cevap yok. Tuhaf. Buralarda bir yerde olmalı. Ay, kıyafetler hareket ediyor. Benim bak. Gidelim mi? Burada ne oldu anlamadım.
Umarım matematik kitaplarım buradadır. Evet, topu kaptım. Ve bütün saha boyunca top sürdüm. Kesin takıma girerim artık. Hmm. Hmm. Hey. Vay canına, sakin ol, tamam mı? Tamam, önemli değil. Ben bir insanım. Kolda yiyeceğim bir şey değil. Kızmana gerek yok. Görüşürüz. Of! Onlara bir ders vermem lazım. Bir deste kalem al ve uçlarını kes. Sonra sıradan bir saç bandı bul ve üstüne sıcak tutkal sür. Sivri uçları bunun üstüne yapıştır. İstediğin rengi kullanabilirsin ve böylece anında başını güzelce koruyacak bir şeye sahip olacaksın. Hepsini tek renge boya istersen. Tacımızı bir takalım bakalım. Şunu bir deneyelim hele. Evet, bir sonrakine gelmen lazım. Gerçekten çok iyiydi. Ah! Koluma bir şey battı. Oo, saç bandın güzelmiş. Teşekkürler. Kendim yaptım. Derse giderken nasıl yaptığını anlatsana. Ben hemşireye bir uğrasam iyi olur.